Bu haftada bizi ziyaret ettiniz. Hem de deprem için bir yardım organizasyonu da yapıyorsunuz.
Türk Kızılayı Alanya Şube Başkanı Mehmet Dikici ve Kadın Kolları Başkanı Hanife Özen tarafından karşılanan Cumhuriyet Başsavcısı Koray Kesgin, hem ülkemizde hem de farklı coğrafyalarda meydana gelen afetlere ilk desteği veren kurumlardan olan Kızılay'ı kuruluş haftası nedeniyle ziyaret ederek başarı dileğinde bulundu.
Türk Kızılay, afetlerde, savaşlarda, yoksullukta, hastalıkta, insanlığın yaralarını saran, kararmaya yüz tutmuş umutları yeşerten,
Ziyaretten Başsavcı Kesgin'e Kızılay'ın Alanya'da yürüttüğü faaliyetler hakkında bilgi veren Dikici, battaniye bağışı nedeniyle teşekkür etti.
Başkanım, malum Kızılay Haftamız. Kızılay Haftası dolayısıyla bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, Kızılay Haftamız kutlu olsun. Ee, aynı zamanda da e, malum Türkiye İzmir'de elin bir olay yaşadı. Deprem faciası yaşadık. O konuda Kızılay'ımızın yapmış olduğu çalışmaları medyadan duyuyoruz. Bu anlamda hem teşekkür ziyareti hem Kızılay Haftası dolayısıyla bizi kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim başkanım.
Dikici ziyaret nedeniyle teşekkür ederken hafta münasebetiyle yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Her yıl bildiğiniz gibi yirmi dokuz Ekim dört Kasım arasında Kızılay Haftası olarak kutluyoruz. Tabi buralarda biz bugünlerde genelde Kızılaycılık bilincini okullarda eğitim seminerleri vererek bu şekilde bazı etkinliklerle kutluyorduk. Ama tabii pandemi sürecinden dolayı böyle bir şey mümkün olmadı. Yine de biz mesela otuz Ekim'de birkaç tane kreşimizi ziyaret ettik. Orada minik Kızılaycılarımızın yapmış olduğu işte deprem tatbikatı yaptılar. Hatta Cuma günü sabahtan deprem tatbikatı yaptılar D H Kreş. Akşamında da işte malum İzmir'de deprem oldu. Yani her an biz afetlere de tabii hazırlıklı olmalıyız. Bir Kızılaycılık bilincinin olması lazım. Dolayısıyla ziyaretler oluyor tabii. Şu anda buradaki ofisimizde. Biraz önce de Sayın Başsavcımız geldi sağ olsun. Aynı zamanda şu andaki deprem, İzmir'deki depremle alakalı da bir kampanya başlattık Alanya Kızılay Şubesi olarak. Ona da yine sağ olsun adliye çalışanlarımız katılıyorlar. Çok telefonlar aldık. Onları tabii biriktireceğiz. Sonrasında bir kamyon veya büyüklüğüne göre bir tırla İzmir'deki depremzedelere ulaştıracağız. Nelerin lazım, hangi listeler olduğuyla ilgili şu anda acil, onlarla ilgili açıklamamızı da yaptık zaten. Sağ olsunlar, duyarlılar Alanyalılar şu anda. Teşekkür ediyorum ben bu vesileyle.
Birlikte verdiğimiz mücadeleyle, yüreklerimizdeki inançla, sergilediğimiz dayanışmayla bu sıkıntılı günleri de geride bırakacağız. Unutma, bu hilal seninle var.